Arkadaşlar merhaba, Ülkü Hoca ile Ehliyet Sınavı kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle ehliyet sınavında çıkmış soruları çözerek, çözümleyerek birlikte yapacağız. Başlayalım birinci sorumla. Tescile bağlı araçların muayenelerini yapmak veya yaptırmak, trafik zabıtasının görev ve yetkileri saklı kalmak üzere araçların ağırlık ve boyut kontrollerini yapmak veya yaptırmak ve denetlemek. Yukarıdaki görev ve yetkiler verilen kurumlardan hangisine aittir? A. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na, B. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne, C. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne, D. İçişleri Bakanlığı'na. Cevap A. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na aittir arkadaşlar. 2. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Bakıyoruz gösterge panelindeki uyarıya. A. Elektrik devresinde aşırı şarj veya düşük şarj olduğunu. B. Arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu. C. Soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini. D. Motor kaputunun tam kapanmadığını. Cevap B. Arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu arkadaşlar. Bakın burada ısı yükseliyor. Isının yükseldiği yani rezistansla ilgili bir uyarı olduğunu anlayacağız. 3. Aşağıdakilerden hangisi olası bir trafik kazasında araç içindeki ölüm ve yaralanmaların en aza indirilmesi amacıyla alınan önlemlerdendir? A. Seyir halindeyken emniyet kemerinin kullanılması. B. Araca daha geniş ebatta lastikler taktırılması. C. Motor gücü yüksek araç kullanılması. D. Trafik cezalarının fazlalaştırılması. Cevap A. Seyir halindeyken emniyet kemerinin kullanılması, ölüm, yaralanmaların en aza indirilmesini sağlayan çok güzel bir önlemdir. 4. Görseldeki kırmızı renkli aracın sürücüsü nasıl davranmalıdır? Kırmızı renkli araç arkadaki. A. Sol şeride geçip beklemeli. B. Önündeki aracın geçişini beklemeli. C. Önündeki aracı acele etmesi için uyarmalı. D. Sol şeride geçip yoluna devam etmeli. Cevap B. Önündeki aracın geçişini beklemeli arkadaşlar. 5. Görev halindeyken geçiş üstünlüğü hakkına sahiptir. Görev hali dışında geçiş üstünlüğü işaretini ve hakkını kullanması yasaktır. Hizmetin yerine getirilmesini sağlamak amacına uygun olması şartıyla Karayolları Trafik Kanunu ve bu yönetmelikte gösterilen trafik kısıtlamalarına ve yasaklarına bağlı değildir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürülmelerine ilişkin esas ve kuralları verilen araçlardandır? A. Kamu hizmeti taşıtı. B. Okul taşıtı. C. İtfaiye. D. Çekici.
Cevap C. İtfaiye. Arkadaşlar geçiş üstünlüğüne sahip bir aracı soruyor bize şıklardan. O da itfaiyecidir. 6. 1. Araç sahipleri zorunlu mali sorumluluk sigortası yaptırmak zorundadır. 2. Sürücüler yetkililerin istemesi halinde zorunlu mali sorumluluk sigorta poliçelerini göstermek zorundadır. Yukarıdaki bilgiler için hangisi söylenebilir? A. Birinci doğru, ikinci yanlış. B. Her ikisi de yanlış. C. Birinci yanlış, ikinci doğru. D. Her ikisi de doğru. Cevap D seçeneği olacak arkadaşlar. Her ikisi de doğru bilgi. Zorunlu mali sorumluluk sigortası yapmak zorundayız. Doğru. Sürücüler yetkililerin istemesi halinde zorunlu mali sorumluluk sigortalarını, poliçelerini göstermek zorundadırlar yetkililer istediği zaman. O yüzden ikisi de doğru diyeceğiz. 7. Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanıyor olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Yağ seviyesinin azalması. B. Depodaki yakıtın azalması. C. Fren hidroliğinin eksilmesi. D. Radyatörde antifrizin olmaması. Cevap A. Yağ seviyesinin azalması arkadaşlar. Bakın damlamış damlamış sanki bitmiş gibi bir izlenim veriyor. Yağ seviyesinin azaldığını anlayacağız bu panelden. 8. Manevra yapacak sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Ön, arka ve yanlardaki trafiği kontrol etmeli. B. İşaret verdiği anda manevraya başlamalı. C. Manevraya başladıktan sonra işaret vermeli. D. Manevra bitmeden önce işaret vermeyi sona erdirmeli. Cevap A. Manevra yapmadan önce ön, arka ve yanlardaki trafiği güzel bir şekilde kontrol etmeli. 9. Sürüş güvenliğinin hangisi olumsuz yönde etkiler? A. Viraja girmeden önce hızı arttırmak. B. Aracı kullanırken yola konsantre olmak. C. Yüksek hızlarda ani manevra yapmaktan kaçınmak. D. Hız ile fren mesafesi arasındaki ilişkiyi öğrenmek. Cevap A. Viraja girmeden önce hızı arttırmak sürüş güvenliğini olumsuz etkiler. 10. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin ikinci değerlendirilme aşamalarında olan baştan aşağı kontrol basamağında yer alır? A. Adı ve soyadının öğrenilmesi. B. Kullandığı ilaçların belirlenmesi. C. Kişisel özgeçmişinin öğrenilmesi. D. Solunum sayısının değerlendirilmesi.
Cevap D. Solunum sayısının değerlendirilmesi kazazedenin baştan aşağı kontrol basamağında yer alır diyeceğiz. 11. Aracını park ettikten sonra durduğu yerin diğer yol kullanıcıları açısından görme, görülme ya da manevra engeli oluşturup oluşturmadığını kontrol eden bir sürücünün bu davranışı trafikteki hangi değere uygundur? A. Empati, B. Tahammül, C. Beden dili, D. Konuşma üslubu. Cevap A. Empati. Bakın arkadaşlar, diğerlerini kendisini diğerlerinin yerine koyarak oluşturup oluşturmadığını, bir engel oluşturup oluşturmadığını kontrol ediyorsa bu empati kurabilen bir sürücüdür. 12. Aşağıdakilerden hangisindeki arıza farların yanmamasına sebep olur? A. Bujilerdeki, B. Distribütördeki, C. Far anahtarındaki, D. Endüksiyon bobinindeki. Cevap C. Far anahtarındaki arıza farların yanmamasına sebep olur. Adı üstünde far, far. 13. Koma durumundaki kazazedeye aşağıdaki pozisyonlardan hangisi verilmelidir? A. Şok pozisyonu, B. Sırt üstü yatış pozisyonu, C. Yarı yüzü koyun yan pozisyon, D. Baş geride yarı oturuş pozisyonu. Cevap C. Yarı yüzü koyun yan pozisyon, koma durumundaki kazazedeye verilen pozisyondur. Yukarıdakilerden hangileri yakıt tüketiminin artmasına neden olur? 1. Ani hızlanmalar yapılması. 2. Araç lastiklerinin eskimesi. 3. Hava filtresinin değiştirilmesi. A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 2 ve 3, D. 1, 2 ve 3. Cevap B. 1 ve 2. Ani hızlanmalar yapılması, araç lastiklerinin eskimesi, bunlar yakıt tüketimini artırır. 15. Motoru çalıştırmak için uzun süre ve sıkça marş yapılması aşağıdakilerden hangisinin ömrünü kısaltır? A. Fren pedalının, B. Far ampulünün, C. Marş motorunun, D. Silecek motorunun. Cevap C. Marş motorunun. Sıkça marş yapılıyor. O zaman marş motorunun ömrü kısalır. 16. Aşağıdaki taşıtların hangisinde takograf cihazının bulundurulması zorunlu değildir? A. Çekici, B. Otomobil, C. Otobüs, D. Kamyon.
B. Otomobil, kişisel olan araçlarda takograf cihazı zorunlu değil. 17. Ticari araç şoförünün aşağıdakilerden hangisini bilmesi çevreye olumlu katkı sağlar? A. Araç modellerini ve fiyatlarını. B. Şehirdeki yolları ve önemli yerleri. C. Ucuz ve kalitesiz yakıtın satış yerini. D. Trafik suçuna verilen para cezalarını. Cevap B. Şehirdeki yolları ve önemli yerleri. Şehirdeki yolları bilirse çevreye olumlu bir katkı sağlayacaktır ticari araç şoförüyle. 18. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? İşaretimiz şu. A. Moped yolunu. B. Bisiklet yolunu. C. Mopetin giremeyeceğini. D. Motosikletin giremeyeceğini. Bir saniye arkadaşlar. Evet, cevap Ceyhan. Mopetin giremeyeceğini, mopetin girişinin yasak olduğunu bildirir. 19. Karayollarında seyreden araçların yüklenmesine ilişkin usullere göre aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? A. Araç dengesinin korunması. B. Trafik güvenliğinin dikkate alınması. C. Taşıma sınırına ve dingil ağırlığına uyulması. D. Taşınan yük üzerine veya araç dışına yolcu bindirilmesi. Cevap D. Taşınan yük üzerine veya araç dışına yolcu bindirilmesi yükleme ile ilgili yapılan yasaklardandır. 20. Şekildeki karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Çift yönlü yoldan tek yönlü yola girileceğini. B. Her iki yönde seyreden araçların bölünmüş yola gireceğini. C. Her iki yönde seyreden araçların şerit değiştiremeyeceğini. D. Devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştiremeyeceğini. Cevap D. Devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştiremeyeceğini. Çizgilere baktığımız zaman arkadaşlar devamlı çizgi var, düz çizgi. Bir de kesikli çizgi var. Kesikli çizgi olan yerlerde şerit değiştirilebilir. Fakat kesikli çizgi olmayan, devamlı olan çizgi tarafındaki araçlar şerit değiştiremez. Bunu anlayacağız. 21. Şekle göre bir numaralı araç, yani bu arkadaki araç, sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Hızını azaltması, B. Öndeki aracı geçmesi, C. Takip mesafesini arttırması, D. Duraklama yapmaktan kaçınması.
Cevap B. Bakın bu arkadaki aracın öndeki aracı geçmesi yasaktır. Çünkü neden? Yol devamlı çizgi yolu. Şerit değiştirmek yasaktır. 22. Bir araç çevreyi rahatsız edecek şekilde duman ve gürültü çıkarıyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Sürücüsüne hapis cezası verilir. B. Araç sahibine sadece para cezası verilir. C. İhtar edilir. Tekrarı halinde araç trafikten men edilir. D. Sürücüsü trafikten ömür boyu men edilir. Cevap C. İhtar edilir yani uyarılır. Tekrarı halinde araç trafikten men edilir. 23. Işıklı trafik işaret cihazında kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması beklemekte olan sürücüye neyi bildirir? A. Geri dönmesini, B. Motoru durdurmasını, C. Harekete hazırlanmasını, D. Biraz sonra kırmızı ışığın yanacağını. Cevap C. Harekete hazırlanmasını. Kırmızı, sonra kırmızı ile birlikte sarı yandı. Harekete hazırlanıp yeşil gelecek zaten geçecek. 24. Sürücüler beden dilini ve konuşma üslubunu da dikkate alarak trafik adabı açısından başarılı iletişim kurma becerilerini geliştirmek için aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. İnsanların değişebildiğine inanmalıdır. B. Dinlerken aynı zamanda değerlendirme eğiliminde olmalıdır. C. Karşısındakinin kişiliğini sevmediğinde zihnini ona kapatmalıdır. D. Tek bir olayın birini anlamak için yeterli bir örnek olduğunu düşünmelidir. Cevap A. İnsanların değişebildiğine inanmalıdır arkadaşlar. Başarılı iletişim kurma becerilerini geliştirmek isteyen birinde bu özellik, bu düşünce olmalı. 25. Aşağıdakilerden hangisi kaza sonrası güvenli bir ortamın oluşturulması için yapılması gereken uygulamalardandır? A. Yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılması. B. Olay yerinin diğer sürücüleri tarafından görünmesinin engellenmesi. C. Araç LPG'li ise bagajında bulunan tüpün vanasının kapatılmaması. D. Kazaya uğrayan aracın kontağının açık bırakılması. Cevap A. Yardımı güçleştirecek meraklı kişilerin olay yerinden uzaklaştırılması güvenli bir ortam için yapılan uygulamadır.
26. Monoküler, tek gözü gören kişilerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Bu kişiler ticari araç kullanabilir. B. Sürücü belgesi aldıktan sonra her yıl bir göz hekiminden sağlık raporu almaları zorunludur. C. Kullanacakları araçların içinde sağında ve solunda olmak üzere en az 3 ayna bulunması zorunludur. D. Kendileri açısından konulan kurallara uyup uymadıklarının denetlenebilmesi için sürücü belgelerine monoküler ibaresi yazılır. Cevap A. Bu kişiler ticari araç kullanabilir. Yanlış arkadaşlar. Monoküler yani tek gözü gören kişiler maalesef ticari araç kullanmaları yasaktır. 27. Sola dönüş yapacak olan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Dar bir kaviste dönmesi. B. Döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi. C. Dönüşünü tamamladıktan sonra hızına uygun şeride girmesi. D. Kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermesi. Cevap A. Dar bir kavisle dönmesi yanlış olan davranıştır arkadaşlar. 28. Aşağıdakilerden hangisi sürüş güvenliğini olumsuz yönde etkiler? A. Hızı viraja girmeden önce arttırmak. B. Aracı kullanırken sadece yola konsantre olmak. C. Yüksek hızlarda ani manevra yapmaktan kaçınmak. D. Her hızda fren için ne kadar duruş mesafesi olduğunu hesaplamayı öğrenmek. Cevap A. Hızı viraja girmeden önce arttırmak sürüş güvenliğini olumsuz yönde etkiler arkadaşlar. Tam tersi olmalı. Viraja girmeden önce hızımızı ne yapmalıyız? Hafifletmeliyiz, yavaşlatmalıyız. 29. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi genişlik anlamındaki gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? Genişlik. Evet, trafik işaretlerine bakın arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Bakın şu yanlardaki oktan anlıyoruz genişliği belirttiğini. Mesela C'ye bakalım. Yukarıda ve aşağıda oklar. O zaman ne oluyor bu? Aracın yüksekliğini gösteriyor. Bu da genişliğini gösteriyor. 30. Aşağıdakilerden hangisi araçta fazla yakıt tüketimine sebep olur? A. Bujilerin yeni olması. B. Yakıt borularının uzun olması. C. Depodaki yakıt seviyesinin düşmesi. D. Tavsiye edilmeyen araç lastiği kullanılması.
Cevap D. Tavsiye edilmeyen araç lastiğinin kullanılması aracı fazla zorlayacak. Bu da fazla yakıt tüketimine sebep olacak. 31. Işıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışık ikaz anlamında olup bu yerin yavaş ve dikkatli geçilmesi gerektiğini bildirir? A. Kırmızı oklu ışık. B. Yaya figürlü yeşil ışık. C. Fasılalı olarak yanıp sönen sarı ışık. D. Fasılalı olarak yanıp sönen kırmızı ışık. Cevap C. Fasılalı olarak yanıp sönen sarı ışık ikaz anlamındadır ve bu yerden yavaş ve dikkatli geçmesi gerektiğini bize bildirir. 32. Dizel yakıt kullanan bir araca yanlışlıkla benzin konulması durumunda hangisinin yapılması uygundur? A. Aracın düşük hızda sürülmesi. B. Yakıt deposunun boşaltılması. C. Aracın yüksek devirde kullanılması. D. Hava filtresinin değiştirilmesi. Cevap B. Yakıt deposunun boşaltılması. Yanlış yakıt koyduysak ne yapacağız? Boşaltacağız. 33. Motorlu bisiklet, motosiklet ve elektrikli bisikletlerin sürülmesi sırasında sürücülerin aşağıdakilerden hangisini kullanması zorunludur? A. Koruma başlığı ve koruma gözlüğü. B. Rüzgarlık ve boyun korsesi. C. Eldiven ve emniyet kemeri. D. Çocuk bağlama sistemi. Cevap A. Koruma başlığı ve koruma gözlüğü bulunması ve kullanması zorunludur bunları süren sürücülerin. 34. Aşağıdakilerden hangisinin tek yönlü yollarda yapılması yasaktır? A. Yol eğimli ise çıkışta kullanılan vitesle inilmesi. B. Park manevrası yaparken geri gidilmesi. C. Hızı azaltmak için frene basılması. D. Ters yönden yola girilmesi. Cevap D. Ters yönden yola girilmesi. Tek yönlü yollarda yasaktır. 35. Araçların muayene süresi dolmasa bile aşağıdaki hallerin hangisinden dolayı özel muayenesi zorunludur? A. Kazaya karışması sonucu yetkili görevli tarafından gerekli görüldüğünde. B. Sürücüsü veya işleticisi değiştiğinde. C. Motoru bakımından geçildiğinde. D. Sahibi değiştiğinde. Cevap A. Kazaya karışması sonucu yetkili görevli tarafından gerekli görüldüğünde özel muayene zorunludur. 36. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini nasıl haber vermelidir? A. Birkaç defa selektör yaparak. B. Acil uyarı ışıklarını yakarak. C. Birkaç defa korna çalarak. D. Dönüş ışıklarını yakarak.
Cevap A. Birkaç defa selektör yaparak geceleyin yani görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaştığımızda yaparsak sürücü geldiğini haber vermiş olur. 37. Trafik kazalarında insan, araç, yol ve iklim koşulları etkili olmaktadır. Buna göre aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi yoldan kaynaklanan bir tehlike olabileceğini bildirir? Şekillere bakıyoruz. Cevap A. Bakın yolun mucurlu olduğunu gösteriyor. Yani yolun küçük kaya parçacıkları fırlatabileceğini söylüyor. O yüzden cevap A. 38. Aşağıdakilerden hangisi motorla vites kutusu arasındaki irtibatı keserek vites değiştirme imkanı sağlayan güç aktarma organıdır? A. Amortisör, B. Helezon yay, C. Fren balatası, D. Kavrama, debriyaj. Cevap D. Kavrama, debriyaj olacak. 39. Aşağıdakilerden hangisi buji ile ateşlemeli motorların yakıtıdır? A. Benzin, B. Motorin, C. Antifriz, D. Gaz yağı. Cevap A. Benzin. Buji ile ateşlemeli motorların yakıtı benzindir. 40. sorum. 1. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. 2. Köprü ve tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. 3. Trafo ve elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintilerin yaşanması. 4. Yakıt, kimyasal madde, tıbbi atık vesaire yüklü araçların yaptığı kazalar neticesinde büyük ekolojik zararların görülmesi. Numaralandırılmış ifadelerden hangileri karayolunda meydana gelen trafik kazalarının topluma, kamuya ve çevreye verdiği zararlardandır? A 1 ve 2, B 1, 2 ve 4, C 2, 3 ve 4, D 1, 2, 3 ve 4. Cevap D. 1, 2, 3 ve 4 yani hepsi. Orta refüjlere ve yol kenarlarına dikilen ağaçların zarar görmesi. Çevreye zarar verilmiş olur. Köprü ve tünel gibi noktalarda yaşanan kazalarda ulaşımın aksaması. Ulaşım aksadığı zaman kamuya zarar verilir, topluma zarar verilmiş olur. Trafo ve elektrik direğine çarpma gibi durumlarda kesintilerin yaşanması yine topluma, kamuya zarardır. 4. Yakıt, kimyasal madde, tıbbi atık yüklü araçların yaptığı kazalar neticesinde büyük ekolojik zararların görülmesi yine çevrenin zarar gördüğü anlamına geliyor. O yüzden cevap hepsi D. 41. Aşağıdakilerden hangisi araca binmeden önce yapılması gereken kontrollerdendir? A. Ayna ayarları, B. Yakıt seviyesi, C. Araç lastikleri, D. Koltuk ayarları.
Cevap C. Araç lastikleri araca binmeden önce yapmamız gereken kontrollerden birisidir. 42. Şekildeki karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Çift yönlü yoldan tek yönlü yola girileceğini. B. Her iki yönde seyreden araçların bölünmüş yola gireceğini. C. Her iki yönde seyreden araçların şerit değiştiremeyeceğini. D. Devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştiremeyeceğini. Arkadaşlar çizgiler, kesikli çizgiler ve devamlı çizgiler. Cevabımız bu arada D seçeneği, devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştiremeyeceğini. Devamlı çizgi olduğu için arkadaşlar bunlar şerit değiştiremiyor. Kesikli çizgi tarafındakiler şerit değiştirebilir. 43. Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Akü, B. Platin, C. Sigorta, D. Alternatör. Cevap C. Sigorta arkadaşlar. Akım yüksek olduğunda bu akımı dengelemek için, güvenliğini sağlamak için eriyor. 44. Şekildeki aracın sürücüsü dönel kavşaktan geriye dönüş yapmak için hangi şeridi izlemelidir? A. İstediği şeridi, B. 1 numaralı şeridi, C. 2 numaralı şeridi, D. 3 numaralı şeridi. Cevap sola yanaşarak 1 numaralı şeridi kullanmalı olacak. 45. Aşağıdakilerden hangisi araç güç aktarma organına aittir? A. Şaft, B. Alternatör, C. Marş motoru, D. Amortisör. Cevap A. Şaft. 46. Şekildeki karayoluna ne ad verilir? A. Tali yol, B. Geçiş yolu, C. Bağlantı yolu, D. Bölünmüş yol. Cevap D. Bölünmüş yol. Gidiş ve geliş olarak ikiye bölünmüş yol. 47. Boyun travması olmayan, bilinci kapalı bir kazazedenin hava yolu açıklığını sağlamak için aşağıdaki uygulamaları yapan ilk yardımcının hangi seçenekteki davranışı hatalıdır? A. Solunumu zorlaştıracak kıyafetleri gevşetmesi. B. Yabancı cismi görmeden kazazedenin ağzı içine kör dalış yapması. C. Kazazedeyi sert ve düz bir zemin üzerine baş, boyun ve gövde ekseni düz olacak şekilde sırt üstü yatırması. D. Bir elini kazazedenin alnına koyarak başı geriye iterken diğer elinin iki parmağıyla çeneyi öne ve yukarıya doğru çekmesi.
Cevap B. Yabancı cismi görmeden kazazedenin ağız içine kör dalış yapması tabii ki hatalı bir davranıştır. 48. Aşağıdakilerden hangisi karayollarında meydana gelen trafik kazaları ile ilgili ilk ve acil yardım hizmetlerini planlamak ve uygulamakla görevlidir? A. Sağlık Bakanlığı, B. Adalet Bakanlığı, C. Karayolları Genel Müdürlüğü, D. Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. Cevap A. Sağlık Bakanlığı. İlk yardım, acil yardım, planlar ve uygular. 49. Aşağıdakilerden hangisi çıkıklarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Çıkığın yerine oturtulmaya çalışılması. B. Eklemin düzeltildikten sonra tespit edilmesi. C. Çıkık olan bölgeye kuvvetli masaj yapılması. D. Bölgenin nabzının, deri renginin ve ısısının kontrol edilmesi. Cevap D. Çıkıklarda bölge nabzı, deri rengi ve ısının kontrol edilmesi ilk yardım uygulamasıdır. 50 ve sınavımızın son sorusu. Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Araç yakıtının bitmek üzere olduğunu. B. Araç kapılarından birinin açık kaldığını. C. Motor yağının değiştirilmesi gerektiğini. D. Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu. Cevap A. Araç yakıtının bitmek üzere olduğunu. Zaten bakın benzin yakıt istasyonlarına benzeyen bir şekil var. Buradan araç yakıtının bitmek üzere olduğunu anlayacağız.